Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar pancar makinesinin önüne takılan e, kesiciyi nasıl aktif edebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle A P K Editor Pro lazım bir tane. E, bunun linkini bulabilirsem aşağıda veririm. Yükle A P K seçin diyorsunuz. Buradan F S yirmi tam düzenleme diyoruz. Ardından dosyalar şu e, iki noktanın oraya basıp bir kere geri geliyoruz. Accent, Data, e, Wireless. Ardından buradan arkadaşlar Grimme ve F T üç yüz dosyasına bir kere basıyoruz. F T üç yüz X M L var. Şu dosyayı işaretlemiş olduğum. Buna bir kere basıyoruz arkadaşlar. Bu sizde false olacak. Yani şu şekilde. Bu şekilde olacak arkadaşlar sizde. Bunu ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz. True yapıyorsunuz ve kaydediyorsunuz arkadaşlar. Dosya kaydedildi diyor. Ardından buradan yukarıdan kaydet diyorsunuz ve bu kadarlık arkadaşlar. Hemen şimdi oyun içinde de bir göstereyim size. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik ve hemen şöyle aldım ben size. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde hemen mağazada da nasıl görünüyor. Pancar teknolojileri ve en sonunda arkadaşlar şurada F T üç yüz yirmi iki bin dolar bir fiyatı var. Bu şekilde bir tane de tarla aldım. Hemen denemesini yapalım. Bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısız şekilde çalışıyor yani. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız lütfen. Bu arada e, sesim biraz kötü gelmiş olabilir bu videoda. Çünkü e, korona yakalandım. Karantinadayım. E, o yüzden bir like'larınızı da isterim. Mota-, moral motivasyon olsun benim için de. Gerçekten e, zor bir hastalık. Çok dikkat edin. Gerçekten onu söyleyebilirim başta. E, bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.